Amerika Başkanı Donald Trump Rusya'ya esti gürledi ve Ukrayna'ya en üst düzey silahlar göndereceğini duyurdu. Trump Rusya'ya 50 günlük bir ültimatom da verdi. Eğer Putin 50 gün içinde anlaşmaya yanaşmazsa Amerika Birleşik Devletleri Rusya'nın ihraç mallarına dolaylı yollardan ağır gümrük vergileri getirecek, Rusya ekonomisini vuracak. Axios haber sitesi ise Trump'a yakın iki kaynağına dayandırdığı bir haberinde Trump'ın Ukrayna'ya saldırı silahları gönderilmesine de onay verdiğini yazdı. Neler oluyor? Ukrayna cephesinde yeni gelişmeler mi var? Amerika Birleşik Devletleri Trump fikir mi değiştirdi? Rusya'ya karşı tavır mı alıyor? Bu programımızda bunları ele alacağız. Programımıza başlamadan önce abone olmadıysanız abone olmayı ihmal etmeyin. Ayrıca ikinci kanalımız Akademi Laçiner'e de abone olursanız daha fazla kanaldan daha fazla videoyla sizlerle birlikte olma imkanı bulabiliriz. Müsaadenizle yayınımıza başlayalım. Trump öncelikle pazar günü Rusya'nın artan İHA saldırılarıyla ve füze saldırılarıyla mücadele etmede hayati önem taşıyan savunma silahları olan Patriot füzelerini Kiev'e vereceğini duyurdu. Trump kaç tane Patriot hava savunma sistemi göndereceklerine henüz karar vermediklerini söyledi. Ancak sızan haberlere göre bu sayının 10'u bulabileceği söyleniyor. 10 tane Patriot hava savunma sistemi. Trump bu bizim için bir iş, bir ticaret olacak dedi. Ve onlara, yani Ukraynalılara çok ihtiyaç duydukları Patriotları göndereceğiz diye ekledi. Trump masrafları Avrupa Birliği ödeyecek diye de böbürlendi. Yani Trump şunu söylüyor: biz Ukraynalılara Patriotları göndereceğiz. Bu bizim için öncelikle bir ticaret. Mal alacağız, mal satacağız. Bu bir ticaret işi. İkincisi de masrafları biz ödemiyoruz. Avrupa Birliği ödeyecek. Hani Biden döneminde Amerika bütün masrafları üstleniyordu. Şimdi biz masraf falan ödemiyoruz. Silah satıyoruz demek istiyor Trump. Trump pazartesi günü ise NATO Genel Sekreteri Rutte ile birlikte bir basın toplantısı düzenledi ve Patriotların ve diğer silahların NATO aracılığıyla Ukrayna'ya ulaştırılacağını açıkladı. Trump için para önemli, bu kesin. Ama Donald Trump bu satışta Putin'in kendisini hayal kırıklığına uğratan tavırlarının da etkili olduğunu söylüyor. Trump Putin için herkesi şaşırttı dedi. Söylediğini yapan biri olduğunu düşündüm. Orada ufak bir sorun var ve bu hoşuma gitmiyor. Putin güzel konuşuyor ama o günün akşamına herkesi bombalıyor. İnsanları bombalıyor. Bundan da hoşlanmıyoruz dedi Trump. Aslına bakarsanız bu sözler yenilir yutulur şeyler değil ama Trump bunları yumuşata yumuşata söyledi. Trump diyor ki ben Putin'i sözünün eri sanırdım. Adam sabah şöyle söylüyor, akşamleyin gidiyor başka bir şey yapıyor. Yani kıvırıyor demek istiyor. Trump'ın söylediklerini çevirecek olsak normalde Putin'in alttan almaması, çok daha sertiyle cevap vermesi lazım ama Rusya bunları görmüyor, duymuyor. Yani görmemeye, duymamaya yatıyor. Trump pazartesi günü yaptığı açıklamada savaşı sona erdirmek için Putin ile çokça konuştuğunu da hatırlattı. Sürekli telefonda konuştuk dedi Putin'le Trump ve Rusya Devlet Başkanı ile yapılan çok güzel telefon görüşmelerinin ardından ise sık sık Ukrayna'ya yönelik yıkıcı hava saldırılarının geldiğini söyledi Trump. Yani Trump her şeyin farkında. Biz diyor sabahleyin güzel güzel konuşuyoruz. Sonra bir bakıyoruz ki Putin Ukrayna'ya çok ağır hava saldırıları yapıyor. Trump devam etti. Bu 3 veya 4 kez tekrarlandıktan sonra artık Rusya ile konuşmanın hiçbir anlamı yok diyorsunuz. Böyle dedi Trump. Trump, Putin için ona suikastçı demek istemiyorum dedi. Ama çok sert bir adam o. Yıllar içinde birçok insanı kandırdığı kanıtlandı. Clinton, Bush, Obama, Biden. Bunların hepsini Putin kandırdı dedi Trump. Ve ekledi. Ama beni kandıramadı. Bir noktadan sonra artık konuşmak, konuşmak değildir. Anlamı kalmaz ve eyleme geçmek gerekir diye sözlerini sonlandırdı Trump. Kabul etmek gerekir ki Trump'ın Putin hakkındaki dilinde bir değişim var. Sertleşiyor diyemeyiz ama eleştirel bir hal almaya başladı. Trump Putin'i kuvvetli bir şekilde eleştiriyor. Ama asla gerektiği sertlikte bir eleştiri değil bu. Örneğin şu sözleri Zelenski için söyleseydi Trump herhalde çok ağır ve biraz da sokak diliyle konuşurdu diye düşünüyorum. Putin'in güçlü olması, Rusya'nın güçlü olması Trump'ın diline dikkat etmesine neden oluyor gibi görünüyor. Trump pazartesi günü NATO Genel Sekreteri Mark Rutte ile Washington'da bir görüşme yaptı. Ardından da basın toplantısı düzenledi. Gazetecilerin sorularını cevapladı. Trump, Ukrayna'nın istediğini yapabilmesini sağlamak istiyoruz dedi. Rutte de o toplantıda Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna'ya NATO aracılığıyla gerekli olan her şeyi büyük miktarda tedarik etme, sağlama kararı aldığını ve Avrupalıların bu faturayı ödeyeceğini doğruladı. Amerika silah verecek, Avrupalılar faturayı ödeyecek, Ukrayna da bu silahları kullanacak. Ve bütün bu işlemler NATO üzerinden gerçekleşecek. Rutte'nin de Trump'ın da söylediği bu.
Yeni sisteme göre Avrupa ülkeleri öncelikle ellerindeki Patriot hava savunma sistemlerini hemen Ukrayna'ya verecekler. Zaman kaybetmeyecekler. Daha sonra ise Amerika Birleşik Devletleri yedek Patriotları Avrupa ülkelerine teslim edecek. Ne Rutte ne de Trump Kiev'e gönderilecek silahlar hakkında ayrıntı vermediler. Ancak Rutte anlaşmanın füze ve mühimmat içerdiğini söyledi. Fakat bu ne füzesi? Yani Patriot hava savunma sisteminde de füzeler var. Jasmine diye de füzeler var. HIMARS diye de füzeler var. ATACMS diye de füzeler var. Hangi füzeler? Bundan bahsetmedi Rutte, detay vermediler. Fakat Başkan Trump milyarlarca dolar değerindeki en üst düzey silahların Ukrayna'yı desteklemek amacıyla hızla savaş alanına ulaştırılacağını, dağıtılacağını söyledi. Şimdi bu sözler Ukraynalılarda ümitleri artırdı, beklentileri artırdı. Ama Trump'ın da hani abartılı konuştuğunu kabul etmek lazım. Milyarlarca dolar değerindeki en üst düzey silah dediğiniz zaman buna Patriot da giriyor. Eğer Patriot verilecekse, başka da bir şey verilmeyecekse bu bir savunma silahıdır ve hani Ukrayna'yı çok da heyecanlandıracak bir şey değildir. Kabul, yani Rus saldırılarından korunmada önemli bir silah ama savaşı kazandıracak, Rusları durduracak bir silah da değil. Evet, bu bilgiler önemli. Her şeyden önce Trump'ın Ukrayna'ya silahları NATO aracılığıyla göndermesi de önemli bir bilgi. Biraz da garip bir bilgi. Trump'ın daha önceki açıklamalarıyla da çelişiyor bu durum. Çünkü Trump yönetimi Ukrayna'nın NATO üyeliğine karşı çıkarken NATO'yu Ukrayna Savaşı'na bulaştırmak istemiyor gibiydiler. Şimdi ise Trump peşin parayı duyunca, peşin parayı görünce ve NATO Genel Sekreteri Rutte'nin kendisi hakkındaki pohpohlamalarını duyunca adeta NATO'nun devreye girmesini memnuniyetle karşılamış gibi görünüyor. Veyahut da NATO meselesi üzerinde yeterince kafa yormamış gibiler. Rutte Ukrayna'ya gerekli olan her şeyi büyük miktarlarda tedarik etmekten bahsediyor. Yani Ukrayna'ya gerekli olan her şeyi büyük miktarlarda. Yani bu çok büyük bir ifade. Eğer bu ifadenin içi dolarsa Ukrayna'ya yani tarihte görülmedik kadar büyük ölçekte bir yardımın yapılması lazım. Ama Trump bunu böyle mi düşünüyor, böyle mi kastediyor, bundan emin değilim. Parası Avrupa tarafından karşılansa da Ukrayna'ya Patriot gönderilmesine onay vermesi Trump için gerçekten büyük bir adım. Çünkü Trump Ukrayna'ya ilk kez kendi programı dahilinde silah göndermiş olacak. Amerika Birleşik Devletleri geçen hafta Ukrayna'ya yönelik hava savunma füzeleri ve diğer silahların teslimatını askıya almıştı. Silah göndermeyi Amerika durdurmuştu.
Ancak Trump geçen hafta bu karardan geri adım atarak Ukrayna'ya silah göndereceklerini söylemişti ve Putin'e karşı hayal kırıklığının da arttığını ifade etmişti. Patriot hava savunma sistemi birden fazla fırlatıcı, bir radar, bir komuta kontrol elemanı ve önleme füzelerinden oluşan bir sistem. Ukraynalılar Rus saldırılarına karşı en iyi hava savunma silahının Patriot olduğunu söylüyorlar. Ukrayna'nın elinde bir avuç Patriot sistemi var ama bu da Rusya saldırılarından korunmak için yetersiz kalıyor. Trump'ın pazar günkü açıklamalarından önce konuşan Senatör Richard Blumenthal ise Ukrayna için planlanan bir silah anlaşmasını açıkladı. Blumenthal'ın açıklamalarına göre Ukrayna için silahların parasını NATO'nun Avrupalı üyeleri ödeyecek ve Amerika Birleşik Devletleri bu silahları temin edecek. Edinilen bilgilere göre Senatör Lindsey Graham ve Trump'ın Ukrayna elçisi Kellogg geçen hafta Roma'da Avrupalı liderlerle yeni yol haritasını görüştü ve Amerikan silahlarının Ukrayna için NATO'ya satışı formüllerini tartıştılar. Görüşmeleri doğrulayan Senatör Graham da CBS kanalına yaptığı açıklamada Amerika'nın Avrupalı müttefiklerimize Ukrayna'nın yararına olabilecek muazzam miktarda silah satmaya başlayacağı bir plan için bizi izlemeye devam edin dedi Senatör Graham. Yani arka planda Trump'ın temsilcisi ve bir senatör Avrupa'da tur yapıyor, Ukraynalılarla görüşüyor, Avrupalı müttefiklerle görüşüyor ve Amerikan silahlarını Ukrayna savaşında kullanmak üzere Avrupa'ya satma planları yapılmış. İşte bu olgunlaştı. Trump da pazartesi günü bunu açıkladı. Senatör Graham diyor ki Amerika Birleşik Devletleri Rusya konusunda bir dönüm noktasına ulaştı. Graham ve Blumenthal ayrıca Kongrede Rusya'ya karşı önemli bir yasa tasarısının ortak hazırlayıcıları arasında. Bu tasarı Trump'a Rusya'ya yardım eden, Rusya ile iş yapan herhangi bir ülkeye %500 gümrük vergisi uygulama yetkisi veriyor. Graham'a göre yaptırım yasası geçerse Amerika Birleşik Devletleri başta Çin, Hindistan ve Brezilya olmak üzere Rusya ile iş yapan ülkelere çok ağır vergiler getirebilir. Bu ülkeler arasında Rusya'nın komşusu olan bazı ülkeler de var. Patriot hava sistemlerinin Ukrayna'ya satışı önemli bir haber demiştik. Ancak asıl bombayı Axios haber sitesi patlattı ve Amerika'nın Ukrayna'ya Rusya'nın içlerini de vurabilecek uzun menzilli saldırı silahları satacağını duyurdu. Trump'ın yakın çevresine göre Putin'i konuşarak ikna etmek artık mümkün değil ve Putin'in isteklerinin bir sonu yok.
Trump da Putin'le son görüşmesinden sonra Fransa Devlet Başkanı Emmanuel Macron'a Putin için Ukrayna'nın tamamını istiyor demişti. Başka bir deyişle Amerika Birleşik Devletleri Putin'i sınırlı kazanımlı bir barışa ikna etme ümitlerini kaybetmiş durumda. İşin başında Trump, Rusya'ya her istediğini veririm, bu savaşı bir iki günde bitiririm diye düşünmüştü. Ama Rusya ne verirseniz Rusya ağzını daha fazla açıyor, daha fazlasını istiyor ve Amerika da bu konuda ümitlerini kaybetmiş gibi görünüyor. Son görüşmeleri, bahsettiğimiz bu haberleri Ukrayna tarafı da doğruluyor. Amerika elçisi Kellogg ile görüşmelerinin verimli geçtiğini söyleyen Zelenski, Amerika Birleşik Devletleri ile yeni işbirliğine Ukrayna için hava savunmasının güçlendirilmesi, ortak üretim yapılması, Avrupa ile birlikte savunma silahları satın alınması ve Rusya'ya yeni yaptırımların dahil olduğunu söyledi. Yani Zelenski bu dört alanda da önemli ilerlemeler kaydettiklerini ifade ediyor. Trump'a minnettar olduğunu her vesileyle dile getiren Zelenski, Moskova'nın mantıksız hırslarının güç yoluyla dizginlenmedikçe, durdurulmadıkça sona ermeyeceğini de söyledi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna'ya verebileceği bombalar, füzeler arasında Moskova dahil birçok Rus şehrini vurabilecek silahlar var. Axios'un haberine göre Pentagon'un aklındaki silahlar JASSM füzeleri. JASSM yani Joint Air to Surface Standoff Missiles dediğimiz füzeler. Bu füzeler 800 kilometreyi bulan bir menzile sahip ve Amerikan silah firması Lockheed Martin tarafından üretiliyor. Bu füzeler, bunların eski versiyonları 370 kilometre menzilli, yeni versiyonları ise 800 kilometre menzilli. JASSM füzeleri Amerikan yapımı F-16 savaş uçakları tarafından uzaktan, havadan yere fırlatılabiliyor. Ukrayna bu füzeleri alırsa Moskova dahil pek çok Rus şehri Ukrayna'nın menziline girmiş olur ve Moskova'ya Amerikan füzeleri yağabilir. Çünkü biliyorsunuz Ukrayna'nın elinde F-16 uçakları da var. Bu uçaklardan fırlatılacak füzeler Rusya semalarında bir anda görülebilir ve bu füzeleri Rusya'nın düşürme ihtimali oldukça düşük. Geçenlerde CNN'in ortaya çıkardığı bir ses kaydında Donald Trump seçim kampanyası sırasında konuşuyor ve o ses kaydında diyor ki Putin'e eğer Ukrayna'ya girerse ben de Moskova'yı vururum, Moskova'yı bombalarım demiştim diyor Trump o seçim kampanyasında. Ama diyor Putin bana inanmamıştı. Belki %10 inanmıştı diyor.
Trump o konuşmada. Şimdi eğer bu silahlar, mesela JASSM'lar, bu füzeler Ukrayna'ya verilirse Trump sözünü tutmuş gibi olacak. Yani Moskova'yı Amerikan füzeleri vurmuş gibi olacak. Peki Trump o kadar ileri gidecek mi? Bu füzeleri Ukrayna'ya verecek mi? Verirse bu füzeleri kullanma iznini verecek mi? Biliyorsunuz Biden bu izinleri vermemişti. Ama Almanya Başbakanı Merz, Fransa, İngiltere ve Almanya'nın bütün müttefiklerin bu izni verdiğini açıklamıştı. Geçenlerde bir iki ay önce. Peki bu duruma Rusya ne diyor derseniz, Trump'ın Ukrayna'ya silah verme kararı sorulduğunda Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, Amerika'nın Ukrayna'ya silah teslimatının yeni bir şey olmadığını söyledi. Haberi küçümsedi. Peskov, tek fark artık bu malzemelerin parası Avrupa tarafından ödenecek gibi görünüyor. Amerika tarafından değil de Avrupa parayı ödeyecek gibi görünüyor. Bazılarına ödeme yapılacak, bazılarına ödeme yapılmayacak. Değişmeyen gerçek ise Amerika'nın Ukrayna'ya silah, mühimmat ve askeri ekipman akışı devam etti. Yine devam edecek dedi Kremlin sözcüsü Peskov. Peki Amerika'nın Ukrayna politikası bir daha mı değişiyor? Trump'ın Ukrayna ve Rusya politikasında bir sapma mı meydana geliyor? Yoksa Trump birçok politikasında yaptığı gibi ayak oyunu mu oynuyor? Dünyayı mı kandırıyor? Bu veriler ışığında Trump'ın gerçekten Rusya'ya sırtını döndüğünü söyleyebilir miyiz? Trump başkanlığının ilk 6 ayında Rusya'ya karşı çok şefkatli, pek affedici göründü. Putin'in her yanlışını görmezden geldi Trump, alttan aldı. Putin ne istediyse verdi. Rusya tek kurşun atmadan Ukrayna'da şu an işgal ettiği yerleri ve üzerine birkaç bölgeyi ele geçirebilirdi. Trump bunların hepsinin sözünü verdi. Ayrıca Trump Rusya'ya yaptırımları azaltma ve başka vaatlerde de bulundu. Ancak görünen o ki Rusya Ukrayna'nın tamamını istiyor. En azından çok daha büyük bir kısmını istiyor. Putin aslında başından beri böyleydi. Uzlaşmaya kapalı, zaman kazanmaya çalışan, Amerikan desteği azalan Ukrayna'yı yutmaya çalışan bir Rusya gördük. Trump ise Ukrayna Savaşı'nı bitirmekle gerçekten ilgileniyor. Bu savaş bitsin istiyor. Trump sadece Ukrayna'yı önemsemiyor. Yani diyor ki bu kahrolası savaş bitsin, İsterse bu kahrolası Ukrayna yenilsin. Ukrayna umurunda değil Trump'ın. Trump'ın umurunda olan bu savaşın bitmesi. Çünkü Trump'a göre Ukrayna savaşı sürdüğü sürece Rusya'yı Çin'den koparmak mümkün olmuyor. Rusya Çin'e yaklaşıyor ve her geçen gün bu bir ittifaka dönüşmeye başladı. İşte Kuzey Kore ile bir ittifak oluştu. Şimdi sırada Çin var. Belki İran da eklenecek. Bilemiyoruz. Rusya Avrupa'nın ve genel olarak Batı'nın gücünü bölüyor. Trump yönetimi ise asıl tehlikenin yükselen Çin olduğunu düşünüyor. Avrupalıların askeri harcamalarını artırıyor Trump. Bütçelerini büyütmelerini sağlıyor. Ama o bütçe artırımını Rusya için yapmıyor Trump. Kafasında hep Çin var, daha büyük Amerikan çıkarları var. Trump'ın düşüncesine göre Rusya'ya makul bir sus payı verilecek. Mesela Ukrayna'dan büyükçe bir parça Rusya'nın önüne atılacak. Böylece Rusya ikna olacak ve tarafsız bir bölgeye doğru çekilecek. Rusya ile ticari ilişkiler geliştirilecek ve Rusya Çin'in elinden alınmış olacak. Bunu sadece Çin için değil, Rusya'yı İran'dan uzaklaştırmak için de istiyorlar. Çünkü Orta Doğu'da İsrail'e uygun bir yeni Orta Doğu dizayn etmek istiyorlar. Rusya'nın buraya da katkı vermesini istiyorlar. Rusya önemli bir aktör. Petrol fiyatları için, Körfez için, İran konusunda, bunlar konusunda hep Rusya ile iş yapmak istiyor Trump. Fakat Trump oyuna çok kötü başladı. Bence kötü bir diplomat. Rusya'nın her istediğini hem de çok fazlasını daha en başında verdiler, deklare ettiler bunları. Moskova bunun için müzakere masasına bile oturmadı. Trump bu konuda daha sert durabilseydi, hani ser verip sır vermeseydi ve Ukrayna'ya bazı kritik silahları temin edebilselerdi işin ilk günlerinde, ilk başında Rusya'yı masaya oturmaya ve taviz vermeye daha kolay ikna edebilirlerdi. Her şeyi almış bir Rusya, her istediğini almış bir Rusya neden masaya otursun, neden barış yapsın ki? Eğer gelen haberler doğruysa, yani biraz önce saydığımız işte Trump'ın Ukrayna'ya Patriotlar başta olmak üzere saldırı silahları da vermek istediği bu haberler doğru ise, bu kararların içi doldurulabilirse Ukrayna Rusya'yı ciddi ölçüde zarara uğratabilir. Yani bu yaz, bu sonbahar Ukrayna Rusya'yı ciddi şekilde durdurabilir ve masaya oturmaya zorlamaya çalışabilir. İşin doğrusu Trump istese bu savaşı 10 yıl daha sürdürecek, elinde malzeme ve güç var. 100 yılda sürdürebilirler. İran-Irak savaşı da böyle sürmüştü biliyorsunuz. Ukrayna'ya biraz silah yağarsınız, Ruslar orada patinaj yapar durur. Fakat bu durumda yani işte Trump'ın handikapı çıkıyor ortaya. Eğer Ukrayna'ya silah vermezlerse Rusya Ukrayna'yı kısa sürede yutabilir. Eğer Ukrayna'ya silah verirlerse bu savaş uzayacaktır ve Rusya Çin'e, Kuzey Kore'ye, İran'a ve başka başka ülkelere Amerika karşıtı bir blok haline gelmek üzere yanaşabilir.
Trump kendi eliyle aslında zaman kaybetti. 6 ay önce yapması gerekenleri şimdi yapsam mı yapmasam mı diye hala bir kararsızlık doğrusu ben görüyorum. Şimdi ellerini çabuk tutmak zorundalar çünkü bir 6 ay daha böyle kaybederlerse artık her şey için geç olabilir. Ukrayna'nın savaşı kazanması için de geç olabilir. Rusya'yı Çin'den koparmak için de çok geç olabilir. Amerika Ukrayna'ya öyle silahlar vermeli ki Rusya müzakerelere dönmek için yalvarmak zorunda kalmalı. Bu ise sadece silahla olmaz. Trump Ukrayna'ya bu silahlarla birlikte Rusya'nın içlerini vurma iznini de vermeli. Ayrıca Amerikan istihbarat birimleri ve Pentagon aktif olarak Ukrayna'yı desteklemeli. Fakat orada da bir denge sistemi kurmak gerekiyor. Mesela Ukrayna bir füze fırlattı, gitti Kremlin'in o kulelerini vurdu, kubbelerini vurdu. Var ya orada hani kiliseler, tarihi eserler, onları vurdu. O zaman ne olur? O zaman hani Rusya'yı öyle bir sinirlendirir, kızdırırsınız ki Rusya taktik nükleer silahlar kullanmaya da başvurabilir. İşte Amerika'nın bir denge tutturması gerekiyor. Ukrayna'ya öyle silahlar verecek ki Rusya'nın askeri gücünü kıracak ve Rusya şu noktaya gelecek. Bu savaşı sürdürmek benim için iyi değil. Bu noktaya gelmesi lazım. Bunun ötesine geçilmemesi gerekiyor. Bu da gerçekten zor bir denge, tutturulması zor bir denge. Özetle önce sahadaki değişiklikleri görmemiz gerekiyor. Trump Ukrayna'ya ne verecek? Ne kadar verecek? Ve bu silahların ne tür kullanım izinlerini verecek? Belki de Ukrayna'ya silahları verecekler ve diyecekler ki en fazla Rusya'nın içinde 200 kilometreye vurabilirsin, 700-800 kilometreye çıkamazsın. Bilemiyoruz o şartları. İlk etapta bu kararlar bana Rusya üzerinde baskı kurma stratejisi gibi duruyor. Nitekim NATO Genel Sekreteri Rutte, Trump başını sallarken bugün dedi Rutte, Vladimir Putin'in yerinde ben olsaydım Ukrayna ile ilgili müzakereleri daha ciddiye alıp almamam gerektiğini yeniden düşünürdüm. Yani tüm bu yapılanlar Rusya'yı masaya çekmek, masaya oturtmak için. Yoksa savaşı Ukrayna kazansın diye bu kararlar alınmıyor. Benim kanaatim, benim düşüncem budur. İkinci olarak Senato'da oylanacak olan tasarı yasalaşırsa Trump'ın elinde Rusya ile iş yapanlara %500 vergi koyma imkanı olacak. Yani Rusya Hindistan'a petrol satıyor. Amerika diyecek ki Hindistan'a sen Rusya'dan petrol almayı bırakmazsan ben sana %500 vergi koyacağım. Veya Brezilya'ya veya Çin'e. Tabii Trump'ın bunu yapmak için böyle bir yasaya ihtiyacı var mı? Bunu da Bilemiyoruz. Trump istese bugün de Çin'e veya Hindistan'a %500 vergi koyabilir. Ama Trump bugüne kadar Rusya'ya karşı bir tek yaptırıma bile evet demedi. Avrupa bastırdı, Ukrayna bastırdı. Trump bu konuda hep Rusya'yı kollar bir konum benimsedi. Trump pazartesi günü yaptığı açıklamada %500 vergiden bahsetmedi ama %100 gümrük vergisinden bahsetti. ABD Başkanı eğer Rusya Ukrayna ile 50 gün içinde bir barış anlaşmasına varmazsa Amerika Birleşik Devletleri'nin Rusya'nın kalan ticaret ortaklarını hedef alan %100 ikincil gümrük vergileri uygulayacağını açıkladı. Bu Rusya ile ticaret yapan herhangi bir ülkenin ürünlerini ABD'ye satmak istemesi durumunda ilave vergiyle karşı karşıya kalacağı anlamına geliyor. Bu durum malları çok pahalı hale getirecektir ama buradan sadece Rusya zarar görmez. Hindistan zarar görür, Çin zarar görür, Brezilya zarar görür. Yani bu o kadar da basit bir politika değil. Rusya zarar vereyim derken Amerika çok sayıda ülkeye zarar verebilir ve ilişkileri bozabilir. Son olarak bir de bu politikalarda para sorunu var. Ukrayna'yı silahlandırmada finansmanın bir kısmı önceki başkan Joe Biden'ın hala başkan olduğu geçen yıl Kongre tarafından kabul edilen Ukrayna yardım paketinden arta kalan 4 milyar dolardan gelecek. Elde bir 4 milyar dolar var. Bu nispeten mütevazı bir rakam. Patriotları Avrupa'nın finanse edeceği söyleniyor ama rakam hala belirsiz. Trump Ukrayna yardım paketi bitince Kongreden yeni bir yardım paketi isteyecek mi? Bu çok zor görünüyor. Çünkü Trump'ın ve yardımcılarının açıklamaları Ukrayna'ya karşılıksız hiçbir şey verilmeyeceği şeklinde. Peki Avrupalılar büyük bir yardım paketi oluşturabilirler mi? Ortada bir 10 milyar dolarlık yardımdan bahsediliyor. 10 milyar dolar çok büyük bir para değil. 10 milyar dolar sadece patriotları karşılar, belki de karşılayamaz. Bu durumda hani haberler doğru çıkmaya da bilir. Amerika Ukrayna'ya sadece patriotları yollar, parasını cebine koyar. Patriotlarla Ukrayna sadece Rusya'nın fırlattığı füzelerin bir kısmını engelleyebilir. Ama Rusya füze atamaz. Evet, Axios haber sitesi kaynaklarından emin görünüyor ve diyor ki Axios, Trump Ukrayna'ya sadece patriotlar göndermeyecek, JASSM'lar gibi uzun menzilli füzeler de gönderecek. İşte bunu göreceğiz bir iki ay içerisinde, hatta belki çok daha kısa bir süre içerisinde bu ortaya çıkar. Eğer Trump O kararında durur ise, Ukrayna'ya uzun menzilli füze verir ise ve Ukrayna'ya müsaadesini de verir ise bu durumda hani Trump'ın Moskova'yı da bombalarım sözleri gerçekleşmiş olur. Şu an için ben bunun böyle olmayacağını düşünenlerdenim ama bunun tersini düşünen de çok sayıda uzman var ve Ukrayna'nın Rusya'ya çok çok etkili hava saldırıları yapabileceğini önümüzdeki bir iki ay içerisinde söyleyen uzmanlar da var. Yani sahada bir hareketlenme var. Biz de takip ediyoruz. Gelişmeler oldukça da sizlerle bunları paylaşıyoruz. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Very unhappy with them, and we're going to be doing very severe tariffs if we don't have a deal in 50 days. Tariffs at about 100%. You'd call them secondary tariffs. You know what that means. But today we're going to talk about something else. And as you know, we've spent $350 billion approximately on this war with Russia and Ukraine, and would like to see it.